Arkadaşlar bakın ne çıktı. Bu ne çıktı bana, ne çıktı, ne çıktı, ne çıktı. Bakın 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 bakın. Bakın bu çıktı, bu çıktı, bu çıktı. Bunun adı ne, bunun adı ne, bunun adı. Yorumlara yazın, yorumlara yazın, yorumlara yazın. Bu karakteri çok sevdim. Barry, Barry. Destansı karakter. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Abi, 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 abi. Abi, abi, abi. Yeni kostümler gelmiş. Oha lan. Ben bunu çok istiyorum. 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 Oha, Frank, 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 Frankenstein. Bu da var. Frank, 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 Frank. Bye bye.